Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. BIST 100 ile ilgili bu haftanın varsayımlarına bulunacağız. Geçtiğimiz hafta beklentilerimiz genel itibariyle güzel gerçekleşti. İsterseniz bu hafta neler olabilir onlardan bahsedelim. Bu hafta artık Merkez Bankası'nın çağrılarımıza cevap vereceği hafta olarak görünüyor. Piyasa beklentisi şu an yaklaşık 500 baz puanlık bir faiz artışı olacak. Ama o zamana kadar tabii Merkez Bankası'nın ben radikal görüntüsü çerçevesine bakarsak beklentilerin birkaç puan üzerinde bir faiz arttırımı gerçekleşebilir. Piyasanın bu birazcık daha hoşuna gidecektir. Geçtiğimiz hafta Garanti Bankası ve Yapı Kredi ile ilgili kısa bir değerlendirme yapmıştık. Garanti Bankası yabancı olarak daha çok paya sahip olduğu için onun hareketleri ve piyasa değeri, böyle defter değeri üzerinden yansıması diğer bankacılık hisselerine göre birazcık daha yüksek karşılanıyor. Tabii aynı şekilde onların düşme ihtimali de olası bir ters durumda daha yüksek olacaktır. O yüzden isterseniz şöyle yabancı paylar üzerinden devam etmeden önce BIST 100 grafiğimizde şöyle bir benim şuraya yeşil bir çubuk daha ekledim. Ona bakalım isterseniz. Şöyle küçülteyim daha rahat görebilin. Cuma günü, düzeltiyorum, Perşembe günü endeksimizde bir düşüş beklentimiz vardı. Biraz düzeltme tadındaydı. 126 bölgesinin bize destek olup olmayacağına bakacaktık. Bilakis bu bölge bize destek olarak çalışınca artık yükselişin kesinleştiği bir ibare kullanmıştım ben. Bu bölge tekrar ertesi günü yaklaşık 1.54 ile Cuma günü güzel bir kapanış gerçekleştirdi. Hacim rekor seviyelerde yüksek, yüksek miktarda seyretmeye devam ediyor. Bu hafta artık bankacılık endeksi için çok önemli dirençlerin olduğu bir bölgedeyiz. İsterseniz şöyle kısaca değineceğim. Bu videonun devamında sonunda eğer izlemediyseniz Garanti Bankası ile Yapı Kredi'nin değerlendirmesi var. Onları mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Vakıfbank için de hazırlayacağım. Sonra bu linkin arkasına tekrar ekleyeceğim. Video bittiğinde size öneri olarak çıkacak. İsterseniz geçen haftaki BIST'te Garanti Bankası'ndaki hisse alımına bakalım. Citibank'ın gördüğünüz gibi 102 milyonluk bir lot alışı gerçekleşti. Bu benim belki son 2 senede haftalık, belki 3 senede haftalıkta gördüğüm en büyük lot miktarı. Tabii yılbaşından beri yaklaşık 750 milyon lot civarında bir satış gerçekleştirmişti Deutsche Bank ve Citibank'ın toplamı. Ama bu son dönemde alımlar hızlansa bile bu kadar yüksek net bir alım hiç görmemiştim ben. Bu çok güzel bir şey. Bu aslında çok şey anlatıyor yatırımcılara. Şöyle baktığınız zaman bu aslında çarşamba gününe kadar olan takas. Yani perşembe ve cuma günü bu yabancı takasında alınan notlar gözükmüyor. Bunları perşembe günü yapılan işlemleri yarın göreceğim. Salı günü de geçen cuma günü yapılan işlemleri göreceğiz. Yani 2 gün öncesini görebiliyoruz. En fazla <coughs> affedersiniz. Şöyle baktığımız zaman Garanti Bankası'na şöyle bir açayım Garanti Bankası'nı size.
Bu geçen hafta yaptığımız analizin görüntüsü. Şuraya bakar mısınız? Çok önemli bir dirençteyiz diye bahsetmiştim. Ama ne kadar bir direnç? Yani nasıl önemseyebileceğimiz bir direnç? Şöyle baktığımız zaman 2015 yılından beri direnç olarak çalışan bir bölge olarak görüyoruz bu bölgeyi. Bakın en son Nisan ayında görmüşüz bunu bu sene. Ondan sonra bir de şu an gördük. Yani bu 9 seviyesi Garanti Bankası için bir mihenk taşı. Yani buradan bir yükseliş çok daha yüksek yerlere, 12 bölgesine doğru, artık şuradaki ikili tepemiz var ya, buranın kırılma ihtimalini ortaya döküyor gibi görünüyor bana. Şu an tam o noktadayız Garanti Bankası için. Garanti Bankası bu noktayı kırdığı zaman yan tahtalarda, yani bu sene boyunca kah para kazandınız, işte kah en azından yerini koruyabilen hisselerde durağan ve satış ağırlıklı. Çünkü o kademelerden çıkıp Garanti Bankası'na ya da diğer bankacılıklara portföy geçişlerinin olabileceği bir haftadayız bu hafta. Yani yan tahtalarda bekleyen arkadaşlarım bu hafta birazcık karamsarlığa kapılabilir. Yani fırsatları kaçırabilirsiniz. 9 lira 8.90 9 TL bölgesi Garanti Bankası için çok önemli ve haftalık yabancı takasına baktığımız zaman bu bölge kırıldığı zaman önümüzde yaklaşık %35'lik %40'lık bir yükseliş potansiyeli önü açılabilir. Şöyle isterseniz bunu aynı şekilde Yapı Kredi için söylemiştim size bir de. Yapı Kredi için de 3.20 bölgesini göstermiştim. Şöyle Yapı Kredi'nin de haftalığını göstereyim size. 68 milyonluk, çarşamba gününe kadar 68 milyonluk alış yapmış. Şöyle baktığınız zaman aşağı yukarı %11, %12 civarlarına tekamül ediyor Citibank'ın arttırmış olduğu lot miktarı. Citi, ben ayrıca Vakıfbank için yapacaktım size analiz ama yetiştiremedim, kusura bakmayın. Ama şöyle takasını göstereyim. Bunun da analizini bu gece ya da yarın yapacağım. Citibank 21 milyon lot almış. Citibank çok daha iştahlı. Ve bakarsanız Citibank'ın Vakıfbank'taki payına elindeki lot miktarını bir hafta içinde %25 dolayında arttırdığını görüyoruz. Bu çok güzel bir oran. İsterseniz şöyle Yapı Kredi'ninkini de göstereyim size. Videonun sonunda bunu detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şöyle açayım. Bak işte burada 2014 yılından beri hissede burası, yani 3.20 bölgesi çok güçlü bir direnç bölgesi. Yani 3.20 bölgesi görüyor musunuz? Burada dönüş yapmıştır. Burada dönüş yapmış. Burada dönüş yapmış. Burada da direnç olmuş. Şöyle geçmişe doğru baksak muhtemelen oralarda da vardır. Yani 6 yıllık bir direnç kırılırsa ne olur?
Bence çok farklı şeyler olur. Dedim ya az önce videonun başında, Garanti Bankası'nın bu kadar yüksek reaksiyon göstermesinin sebebi yabancı ona daha çok alış aldı, yani daha çok alış yaptığı için Garanti Bankası bu ana dirence daha yakın. Ama Yapı Kredi'ye bakarsak ana dirence uzaklığı yaklaşık %10'dan fazla. Yani bu ne demek? Yani önümüzdeki süreçte Garanti Bankası'na nazaran Yapı Kredi daha avantajlı görünüyor yükseliş potansiyeli olarak. Ama aynı şekilde yabancının alış miktarının yüksek olduğu hisselerde bu oranın olası bir ters durumda, yurt dışı kaynaklı olabilir, yurt içi kaynaklı olabilir. Olası bir ters durumda yabancı kaynakların daha çok satış yapacağı için bu hisseler daha az düşerken yabancı oranı daha çok yükselen hisseler daha çok düşecektir. Vakıfbank'ın 0.42, yani çok daha ucuz. Yapı Kredi'den de avantajlı şu anda Vakıfbank. Onun analizini daha sonra yapacağım. Mutlaka izleyin yine. İsterseniz şöyle tekrar analizimize geri dönelim. Bu haftaki beklentilerimden bahsedeyim size. Garanti Bankası 9 TL üzerinde hacimli bir kapanış yaparsa eğer pazartesi günü ya da salı günü, bizim beklentimiz zaten geçen hafta 130 bin bölgesini salı ya da pazartesi ya da salı günü tekrar test edilmesiydi. Perşembe akşamı yaptığımız analizde bu seviyeye geldi şu anda. Buradan yukarı doğru bu hafta itibariyle yaklaşık 135 bin bölgesine bir değme noktası gerçekleştirebileceğimizi tahmin ediyorum ben bu hafta. Dış taraftan bir baskı oluşursa, yani yurt dışında bir düşüş olursa ben yine karamsarlığa kapılmayacağım şimdilik. Merkez Bankası'nın da beklediğimiz faiz kararına odaklanacağım Perşembeye kadar. Perşembeye kadar yükselişimiz devam edecek görünüyor. Dış piyasayı birazcık takip edeceğiz. Olası bir ters durum olursa ben size yine buradan bir bilgilendirme yapacağım. Her gün burada BIST 100 ile ilgili takip etmeye devam edeceğiz. Ben bir de Perşembe ve Cuma günü yabancının ne işlem yaptığını çok merak ediyorum. O Perşembenin 128'den 130'a, 130'dan 126'ya sallanmasındaki portföy değişimini çok merak ediyorum. Ama muhtemelen yine alım yaptılar o gün. O yüzden yarınki analizimizde mutlaka tekrar buluşmak istiyorum sizlerle. Şimdilik bu kadar. Ben diğer hisselerle ilgili söz verdiğim birkaç hisse vardı. Onların analizlerini yapamadım yoğunluğumdan, kusura bakmayın. Onların analizlerini tekrar yapacağım. Bu haftaki haftalık makalemiz Paraborsa.net'te yayınlanacak yarın. <clears throat> Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.